Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a girdim. Brawl Stars'ta bugün e, inanılmaz şeyler yapmaya çalışacağım. Yaptım bile. E, bakın göstereyim. Bak. Griff görmüşsünüzdür. Bak Crow. Crow'u aldım. Crow'u çıkardım. Kutudan çıkardım. Amber'ı aldım. Kutudan çıkmadı bana. Aldım Amber'ı. Ash geldi bu arada. Çok güzel bir karakter. Ee, şimdi size anlatacağım var. Hmm, benim telefonum bozulduğu için tabletten çekiyorum. Tabletten çekince de böyle ilk defa çektiğim için tabletten bayağı bir zorlanıyorum. Mesela nereden kapatacağımı bilmiyorum. Şimdi göstereceğim size nasıl çektiğimi. Bir dakika. Göstereceğim şimdi. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bekleyin. Bakın geldim odama. Heh. Tabletten çektiğim için böyle bayağı bir zorlanıyorum mesela. Nereye basacağımı bilemiyorum, anladınız mı? Tabletten çekiyorum. Ne, yani kapatacağımı bilmiyorum yani. Anladın mı? Anlayın anlayın. Anlayın anlayın. Elim görüyor musunuz? Görüyorsunuz herhalde. Aynen görüyormuşsunuz. Şimdi gidelim ve videoyu kapatalım. Çünkü <laughs> nereden kapatacağımı bilmiyorum. Şu bir dakika birazcık aramam lazım. Şu galiba. Aynen bu. Bay bay.